Merhaba arkadaşlar. Ben İsmet Yaz'ın yanındayım. Arkadaşımın yanındayım. Birazdan P U B G Mobile videosu çekeceğiz. İsmet Yaz gel hadi.
Tamam, geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir tane video yaptık. Onu yollayacağım. İlk önce ilk önce P U B G Mobile'i yollamayacağım. Ondan sonra şeyi yollayacağım. İlk önce olay olan oy, olay olan Brawl Stars hesabımı gitti. Videoyu atacağım. Ondan sonra P U B G'yi atacağım. Hızlı başlayalım. Dur dur.
Ay başlama lan. Ben İsmet abi, abim geldi.
Tamam tamam. Başlamadım. Yan yanayız değil mi? Yan yana.
Evet. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Her yerim onun gong ya. Her yer gong.
Siz onu boş verin arkadaşlar.
Ne? Arkadaşlar şimdi girdim, İsmet Yaz istek atacağım.
At artık.
Senin adın ne söyle hemen. Ekleyeyim.
İsmet Pro kırk.
İsmet.
Pro kırk.
O nerede lan? O.
Pro.
O. O.
Yan yana değil.
Pro.
He tamam, yan yanaymış.
Pro.
kırk. O'yu seçmedim.
K. Pro.
O yok O.
Ne?
R O. Şimdi kırk yaz.
Ara.
Benim resmim bir kere Facebook'taki resmim gibi. Bu değil benim resmim.
İyi büyükmüş ya. Beni iyi küçük yap dedi.
Boş verin arkadaşlar. İyi küçük olduğunu. P U B G kötü oynuyorum. İyi.
Ne alaka? Aa buldum.
Kötü oynuyorum.
Gönderdim. Bildirim gelmiş.
Kabul et.
Arkadaşlar şimdi onunla V S yapacağım.
V S oynamayak ya.
Hazırlan. Şimdi arkadaşlar setimi giyeceğim.
Her gün kaybediyorum ve arkadaşlar bir gün bütün V S'lerde ben kaybediyorum.
Arkadaşlar şimdi setimi giyeceğim. Setimi bulamadım ya.
Biz bir ara P U B G Mobile videosu atmıştık V S, o zaman kaybetmiştik.
Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Aa doğru ya. Benim setimi yapacağım.
Ya şu an yanımda değilsin sen. Evet bak yanımda değilsin.
Biliyorum kanki. Şimdi istek atacağım. Kabul et.
Ot artık ot ot ot.
Sen bana atma ya.
Gelmedi.
Ah.
Geliyor.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi İsmet Yaz'a bir şey göstereceğim.
Birleştik.
Liderliği onayla. Şimdi lider benim. Lider olarak ilk V S'mizi yapacağız. Arkadaşlar ama bu değişik olacak. Şimdi İsmet Yaz bakmasın. Birazdan niye? İsmet Yaz kulağını kapatsana bir. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben.
Tamam.
Arkadaşlar birazdan eğlenelim modla İsmet Yaz'ı alacağım. Tamam açmasın.
Kaka.
Heh.
Ben de yüklü mü bu şey? Oyun modu.
Yok şimdi yükleme. Hazırı kapat, hazırı kapat.
İptal et diyorum. Abi üç dakika elli saniye geçti.
Tamam.
Biz daha oyuna başlayamadık ama.
Hangi savrulu?
Arkadaşlar elli abone verin. Yani elli abone atın. Bize vermiş oluyorsunuz. Yüzümüzü gösteriyoruz. E, elli abone yoksa biz de yüzümüzü göstermiyoruz. Neden olduğunu söyleyeyim. YouTube izin vermiyor. Bizi banlar YouTube'dan.
Seni banlayayım mı lan? Arkadaşlar Messi atamıyoruz. Şaka mıdır?
Çünkü diğer o hesap gitti yani.
Arkadaşlar şaka mıdır, Messi atamıyoruz. O yüzden hazır ver İsmail.
Sus!
İsmail dur, adı vermeden ha. Dur. Birazcık desen yap.
Ya desen yapmamıza gerek yok çünkü benim desenim yok. Dur bakayım.
Birazcık desen yapalım. Langırı langır.
Benim hiçbir benim hiçbir desenim yok ki.
Sen bunu da yap. Ben yapıyorum sana. Ma tak tak.
Üst var. Çanta takmıyorum ben.
Ya tak. Tak tak tak.
Şu ne taksam şunu takıyorum.
Arkadaşlar şimdi cart yoğurt yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben setimi giyince havalı gözüküyorum değil mi arkadaşlar?
Eşleşiliyor. Ben havada gözükmüyorum. Ya bunları nasıl alıyor?
Kanki ben aslında iki hesabım var aslında. Arkadaşlar benim kaç tane mücevherim var biliyor musun? yüz tane mücevherim var.
Ben benim bir sürü mücevherim oluyor da ben P U B G'yi çok çok al
Gerçekten yüz tane mi? elli tane mücevher. Arkadaşlar benim on altı mı on beş mi mücevherim var. Ama çok değerli mücevherim var. Onda ama fıs fıstan tek bana iki tane şey lazım, buz diyarı yaptıracağım.
arkadaşlar arkadaşlar benim bir sürü oluyor ama ben hiçbir şey kullanmıyorum.
Ama ben
Abi şurada silahlar oluyordu bazen.
İsmet bir sus artık.
Karakterimiz olunca.
İsmet beni korursun tamam mı?
Sen neredesin? Yoksun.
Kanki sen nesin? Kanki ne yapmış babam ya?
Kanki ben kendi ayarımı yapmazsam olmaz.
Aa, takım arkadaşım üç.
Kanki bak ayarıma.
Abi, abi seni görebiliyorum abi. Seni döveceğim abi. Abi seni döveceğim. Geldim, görüşürüz abi. Tı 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 tı.
Ayarımı yaptım.
Ben dördüncüyüm.
Ben on beşinciyim.
Yalancı üçüncü. Altı dakika geçmiş. İkinci partta yapmamız gerekiyor bence.
Arkadaşlar.
Yabancılar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika video kestik. Ee, arkadaşım aradı. Ee, bir şey dedik de onun için. Birazdan atlayacağız sanki. Tam bu zaman.
İkinci part yapacağız.
İsmet az atla.
Ben sizi takip ediyorum.
İsmet şu şey gideceksin. Şu arkadaki şey gideceksin. Şuraya gideceksin. Şuraya gideceksin. Şuraya. Dön dön. Şu, tamam işte.
Arkadaşlar gidiyoruz. İkinci part yapacağız.
Arkadaşlar kek.
İkinci part yapacağız.
Arkadaşlar çekin videolarımızı. Bizim adımız Mahmut. Arkadaşlar bu ne yapıyor biliyor? Benim adımı koymaya gidiyor. Benim kardeşimin adını koyuyor. İki Ahmet'in de benim arkadaşlarım. <laughs>
Arkadaşlar birisi bayağıdır gelmiyor. Onu özlemişsinizdir.
İsmet beni koru lan. İki numara senin lan.
Ne yapayım abi şu an?
İki numara göt olmuş. Muş, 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 muş.
Sen öldün mü?
Yok kanki ben ölmedim. Ben taramalıyım.
Geberiyoruz, gebereceğim ben, gebereceğim. <gasps> o, o sandıktan buldum.
İsmet geberdim. İsmet geberdim. Bir şey olmaz, bir daha da olacağım İsmet, sen de öl.
Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Kaç, dur dur dur. Kaç abi, kaç kaç. Kaç kaç.
Kanki çık buradan çık.
Tamam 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 tamam. Dur abi çok
Oraya gelmeye çalışacağım kanki.
Arkadaşlar, arkadaşlar gebereceğiz arkadaşlar.
Kanki bir şey olmaz.
Arkadaşlar gebermek üzereyiz. Her an geberelim. Arkadaşlar saklanıyoruz şu an.
Kanki buradan çık çık. Öldürürler seni.
Abi kaçamıyorum.
Kanki buradan çıksana, atla atla duvardan atla.
Doğru ya, ben de bir malım gibi. Oha adam var adam var adam var. Dur abi adamı öldüreceğim.
La bana ver bir.
Arkadaşlar yan yana olduğumuz için bana ver dedi değil mi arkadaşlar? Değil mi abi?
Evet şimdi arabaya bineceğiz. Benim yanıma gelecek arkadaşlar. Bu kadar beyinsiz olamaz ya adam ya.
Tamam ben gelirim ben gelirim ben gelirim ben gelirim. Kaç dakika geçmiş?
Adam var lan.
dokuz dakika on üç saniye. Çok kötü ilerliyoruz. dokuz dakika şimdiden olmuş.
Arkadaşlar
İkinci part mı yapsak acaba? Şu an dokuz dakika.
İkinci part yapacağız. Arkadaşlar adam öldürmeden hemen gidiyorum kankimin yanına. Kan...
Arkadaşlar bazen P U B G'de küfür edebiliyorlar.
Mesela benim kankim gibi diyebiliriz.
Yalancı.
Mesela kendim diyebilirim dedim.
Kendi demedi. Arka kalkan.
Bazen ben sinirleniyorum adamların anlamadıkları için diyorum. Ama şimdi videoda söylemeyeyim, ayıp olur, terbiyesiz.
Terbiyesizlik yapma.
Milletin içinde ne bağırıyorsun lan diyor ya. Lan İsmet şurada dur. Adam gelirse söyleme.
Abi kaldık burada.
Abi.
Abi geberdik yürüyemiyor.
Elleme kanki ya. Malım ben ya. Kanki şimdi bir şey ne yapacağız? Beni çağırman lazım.
Abi kaybol yapayım mı?
Yok lan kaybol yok.
Ama geberirsin. Abi.
Ne alaka?
Gittin mi? Öldün mü?
Evet şimdi seni izliyorum. Sen al tabletini. Arkadaşlar ben şimdi İsmet Yaz'ın tabletinden oynayacağım.
Bana ver.
Şimdi ikinci parta geçiyoruz.
İkinci parta geçeceğiz.
Birazdan.
Bir dakika abi versene. İkinci parta geçelim.
Dur şimdi
Abi hızlıca vermen gerekiyor.
kendimi çağırmam lazım kanki.
Çağır. Çağır. Çağır hadi. Çağrı isteği. kırk dokuz otuz. Çağırıyorsun değil mi?
Şimdi arkadaşlar öbür parta geçiyoruz.
Tamam. Bana verir. Arkadaşlar bağlandık. İkinci part.